Yine Cadılar Bayramı özel bir şey işte.
Benim pet... Bu arada pet takmak zarar ha. Yerini gösteriyor.
Ben, ben o yüzden pet takmıyorum. Yoksa bayağı petim var. Cowboy seç ya. Cowboy çok iyi. Kanka Cowboy'da dong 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 herkes birbirine sıkıyor.
Ben Kova'yı çok sevmiyorum.
Ama aksiyon sevmiyorsunuz ya.
Kanka hayır. Ya oyun şans oyunu. Oyunun kuralını bozduğu için sevmiyorum.
Niye ki?
Daha niye ki? Ko ben de Kova'ya oy verdim ha.
Bak daha niye? Allah Allah. Ah şapkam düştü. Beceriksiz.
Senin gibi.
James bir şeydi. Neydi bir tane ünlü kovboy vardı. James neydi adı?
James Osman.
Çolamaka'nın Doyko'da, Doyko'da. Sen şarkı biliyorsun. Çolamaka'da, Doyko'da, Doyko'da, Doyko'da. Öyle şarkı var ya. La abi suratıma havai fişek patladı.
Havai fişek ata.
Flooding asiti hiç sevmiyorum. Hayır hocam.
Ne lan?
Arkadaşlar.
Ha?
Ölmedim. Abi silah. Abi sıkmıyor, sıkmıyor. Abi silah bozuk, bozuk abi ya. Canım oğlum.
Ben öldüm, bu ne ya?
Doyko'da, doyko'da, doyko'da. Ah. Kanka burada e, en hızlı kovboy kazanır. Ah.
Arda. Ortadakine sık.
Yine dokun diyor. Abicim.
Kanka en sondakine de biraz sık.
Kanka. İndik ya.
Öldün mü?
Kanka, ölmedim de. Daha kötüsü oldu. Düştüm. Abi.
Ben de, as ben de asiti ölüyordum. Adam kafama tabancayla sıktı, o yüzden öldüm.
Arkadaşlar bakın şurada bir tane gizli nokta var. Burayı bilmeyen var mıdır bilmiyorum.
E bilmeyen yok ya.
Buradan böyle topluyorsun. Bir şey, yani hiçbir şey yaramıyor ama olsun, ben her zaman alıyorum. Öyle hoşuma gidiyor.
E bilmeyen yok kanka.
Harbi. Bilmeyen var mı oraya harbi? Bilmeyen varsa bir adım öne çıksın.
Ben şaka.
Yüzde yüz alet. Alet en iyisi.
Can kötü.
Kanka kılıç, kılıç gelen kazanır.
Abi ben de attım.
Ha?
Atlet en iyisi ya. Atlet gibi koşuyoruz. Şurada atlet üstümüzü giyelim. Ha ben ha, Ölüminati beni sıkıştırdı.
Beyaz. Ya kanka bak sen de video çekince video başka yerlere gidiyor lütfen ya.
Hayır, Ölüminati beni sıkıştırdı.
Ya kasaba çıktı bu ne af.
Ya bu ne ya? Kötüsü bu.
Benim niye elimde karpuz var?
Yok güzel.
Bu ne?
Çok
Ne bu? Karpuz mu? Ne bu?
Şuraya dükkana saklanma keyif.
Ne yapayım deme keyif. Canım doykoda doyko.
Ben fasulye dükkanında en iyi yeri biliyorum. Bura.
Ne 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 ne. Ya
Görünmez adam. Ya ama
niyamete geliyor kıyamet.
bak birbirimizi öldürmeyelim. Ha, laf adam olun.
Niyamete gidiyoruz ya. Vay
Ee, yardım edin. Gökyüzünde nasıl ya?
Burası en güvenli yer.
Beni azıcık ittirsene. Ne? Kanka yardım et.
Evet, şu an en güvensiz yer burası. Şu ev, hiçbir ev güvenli değil şu an.
Ben sıkıştım ama.
Abi gittiğim evin çatısı kırılıyor. Ne oluyor?
Aha. Ben de sıkışmıştım, kurtuldum. Sıkışmışken tuvalete gittim, kurtuldum. Bu ne saçmalık ya. Ya nasıl delik olabiliyor?
<laughs> Çomologo doykoda doykoda. Kanka şu an çatısı olan bir tek burası kaldı. Çalamoko doykoda.
Ben öldüm ya. Bu oyuncak.
Ben ölmedim. Oh güney mezarı. Hayır.
Kanka. Asitten kaçıyordum. Kanka yerde bir tane boşluk varmış, ona basıp düştüm.
Aşağı düştüm.
Ben de aşağı atlıyorum. Ben eskiden bu oyunu çok vuruyordum. otuz otuz kırk milim vardı ya.
Anladık anladık karşıyım.
Dur bir dakika.
Yani buranın şifresini bilmeyen varsa iki adım öne çıksın.
Unuttum ne? Lan. Kanka.
Heh.
Ya. Dolabın arasına sıkıştım.
Bilmiyorum. Harbi mi?
Ya adamdan da şifreyi yazıp. Ha.
Kaç şifreyi biliyor musun sen?
Ben bir kez o asansörden gittim ha.
Vay ya. Uğraşamam. Uğraşamam.
Gittim ama o arada oyun başladı. Yani asansörün kapısı kapandı, oyun başladı.
Kardeşim helikopter pat pat ya.
Dedi amca.
Kafama asit yağıyor ya.
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım.
Kardeşim
Benim de kafama yağmur yağıyor. Bu özel bir etkinliğin pederidir.
ya. Ben sıkıştım.
Benim de kafama asit yağsın mı? Ama ben de yağmur daha iyi. Yağmur geldi bize. Kanka beni bul hadi.
İzleyin arkadaşlar wallhack.
Ha bana dokun hadi, bana dokun.
Arkadaşlar bakın wallhack. Niye?
Kanka bana dokun adamsın.
Parkı yapacağım git ya.
Evet adam değilsin. Kanka.
Gidiyorum oğlum, ben adam değilim.
Aha. Lan çıktım ha. Sürekli beni baga sokuyor.
Ne yapayım? Abi.
Ya. O çubuklar hile ya. O çubuklar bozuk.
Bozuk bozuk. Ya çok sıkıldım.
Kanka bozuk parayı da tamircilere götürelim.
Kanka bozuk param var mı?
Yok tamir edilmiş ama.
Yok kanka benim de yok. Çünkü hepsini tamir ettirdim.
Ha, iki saniye önce yaptığım espri bana niye geri yapmaya çalışıyorsun?
Duymadım ki senin yaptığını.
Ya. Ha, hilesin, havada uçuyorsun. Duymadım.
Bile bana verin mi? Bana verin.
Ya bak benim şansıma pilotundan kayar.
E sen neredesin? Havada uçuyorsun.
Kanka kafama niye basıyorsun? Ya.
Kızın kafasına basıp uçtum. Havada uçuyor kızıyla kızıyla. Kız değilmiş erkek.
Ne?
Kanka erkekmiş.
Adı ne?
Kanka Uras erkekmiş.
Ay.
Kız bir kız diyorum.
Kanka adı ne? Saniye. Dalga geçmeyecek misin?
Kanka şuna kız dedim biliyor musun?
Kanka adın ne? Saniye. Dalga geçmeyecek misin? Dur bir saniye.
Ya bir git.
Seri.
Seri ya abi seri seri bitsin işte. Da. U.
Adın ne? Mine. Dalga geçmeyecek misin? Niye dalga geç? Dili Mine.
Ya kendi kendine espri yapıyor.
Bu ne?
Ya abi kasaba saçmayın ya. Baktık ya.
Ya kas ya kasaptan ka ne kadar et alacağız daha?
Ya kanka bırak esprileri ya.
Bırakamam ya.
Arkadaşlar bu son tur.
Annem ben, annem bana canımsın dediğinde ben güneyim diyorum.
Kanka sen bence bence güney arkadaşlar bu bunun zıt anlamlısı kuzey. Ya boş ver şimdi espri espri. Hadi oyna ya. Adam espri oynuyor.
Benim esprim en azından seninkilerin daha iyi. Sen bile espri yapma kanka.
Bak izle. Arkadaşlar bakın. Güneşte yanacağım. Ne güzel yanması değil mi?
Neyde yandı?
Pat.
Kanka ben karpuz diyorum güneşin orada ya. Güneş kim acaba?
Ben diyeceğim. Nam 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 nam.
Kanka.
Abi kolumu kesti adam ya.
Işın kılıcı. Aa, kanka ben süper insan da oldum. Oğlum benim. Sen milyonlu adam. Ne? Oha milyonlu iyiymiş. Aha bende de milyonlu var. Hem hmm. Ben adam öldüm. Ya ben ya ben kolsuzum. Allah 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 Allah. Vay. Herkese cızbız köfte yaptık ha. Hmm, hmm. Ben ya ben ne şanssız bir insanım. Uçan zıplama, uçan dön, tavuk döner yapma keyif. Gel buraya. Oğlum, ya. Abi adam kusur abdesti almış ve bildiğin.
Hiç konuşmuyorum çünkü saklanıyorum.
Abdesti nedir ve faydaları nedir?
Hiç konuşmuyorum çünkü saklanıyorum.
Kanka bende süper zıplama var ama bunu biliyor muydun? Süper insan da oldum yani. <laughs> Ya seni sona saklıyorum, bunu biliyorsun değil mi?
Zaman geriye aksın.
Vay.
Kanka kol.
Oğlum sen burada durmaya utanmıyorsun. Ha?
Ben yaşamam.
Ben süper insanım, bunu biliyor muydun?
Zaman geriye aksın. Aa, akmadı. Yandık o zaman kardeşim.
Kanka bu arada kimseyi öldürmüyorum ha.
İnsan oldum. Hadi bakayım.
Osman'ı savundum.
Kanka cenabetini kıl bence şimdi.
Savunmadım. Savundum. Savun. Ya ölme bir. Ha sana bir buna vurayım ne oluyor?
İnsan.
Bir sana bu budaymış.
İki kez üst üste süper insan oldum. Şu an ultra insanım.
Kanka ben süper insanım.
Hadi.
Işın kılıcımlar V S atmak ister misin kanka?
Yakalarsan olur. Ben.
Kanka ben de süper insanım ve ışın kılıcımla çekicim var.
Benim de zaman geri aksın özelliğim var. Ne haber? Acaba.
Kanka adam görüyor mu bu serverda adam yok. Kanka şanslıyım. Gittim adamın kafasına kondum. Aha! Abi dışarı çıksana. Selam. Öldün hadi. Hadi öldün.
Evet. Ölmedim ki. Hala buradayım. Yaşıyorum.
Ne olacak?
Ha?
Kim mi?
Arkadaşlar V S videosuna dönüyor şu an.
Oğlum sen ya, ya bu bücür kusur abdesti almış. Kanka bu kusur abdesti almış. Yakalayamıyorum ya bunu. Kusur abdesti almış çocuk. Bak bak. Kusur abdestine bak. <laughs>
Üst üste süper insan aldım. O kadar yüksek zıplıyorum ki, ki senden yüksekteyim.
Kanka sana son bir şey diyeceğim. Bir kafan çekişle vurayım. Kafan bak I Q'un oğlum. Aa, ben penguen de oldum kanka. Hem penguenim hem canı iki kat. Hem ışın.
Dört şapka geldi bana.
Allah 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 Allah.
Kardeşim Osmanlı şeyine girmene gerek yok.
Ya abi artı bir milyon kusur abdesti.
Bir milyon kusur abdesti.
Alırsanız ne olur? Abi. Kanka.
Hayır.
Ben çok şanssızım vallahi ya. Öldüm öldüm.
Ya bir şey. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Arkadaşlar şu şu gitse Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Kolsuz maymun. Kar fırtınası. Ne oluyor abi?
Kanka sen bir daha dua etme.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la. Kanka benim cenaze namazımı kıl.
Bu adam artı bin kusur abdesti almış. Oradaki adam artı bin kusur abdesti. Orada senin bir milyon
Arkadaşlar benim cenaze namazımı kılın. Ölümüm böyle olacakmış. Şuna bak. Aa.
kolsuz. Kanka ama kolsuz bak kolsuz gelecek. Ya kanka bir de o asit yağmurunda R'ye bassan asit yağmuru biterdi galiba.
Hala ölmedim bu arada biliyor musun? Hala ölmedim.
Kanka kupa geldi sana.
Ha?
Kupa geldi.
Evet kupa. Ama kolum yok, çıkartamıyorum.
Kolsuz. Ya sana silah gelse ne olacak?
Burada açılmaz inşallah. Allah'ım inşallah inşallah.
Sen öldün bu arada.
Ölmedim hala.
Hem üstünde asit de yağıyor. Kanka bir adım ileri gitsene.
Bilmiyorum kanka. Oh! Hayır, hayır.
Kanka sende de artı bin kusur abdesti var galiba.
Maymunum şu an. <laughs> bu, bu ne ya? Arkadaşlar video biraz uzadı ama şunu görüyorsunuz yani şu halimi ve hala yaşıyorum.
Abi o adam artı bin kusur abdesti almış. Hiçbir şey olmadı. Kanka bak.
Ve kupa var ama kolum olmadığı için.
Kanka adamı öldüreceğim. Penguen oldum öldüremedim. Adama vuracağım.
Kanka
Adamın orada kar küre çıktı, adamı öldüremedim.
o sosis almak isterdim ama çıkartamıyorum çünkü kolum yok.
Kar küreye bin kere kafam çarptı, adamı öldüremedim. Sonra tam adamı öldüremedim.
Gerekmiyor bence.
Kanka şey geldi. Burada oyunda Arda diye biri daha var.
Dedim.
Kanka.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Kanka o sosisliği yesene. Sosisliği ye.
Şu an ölmedim hala.
Sos
Ne oluyor hiç bilmiyorum ama. Aa şimdi öldüm.
sosisliği yesene.
Oh sonunda öldüm ya.
Kanka altın kusur abdestinin gücü adına.
Arkadaşlar ve kusur abdestliler. Görüşürüz. Bu video buraya kadardı. Biraz uzun oldu. Ne yapalım, bu kadar oldu. Hadi bay bay.
Muhabir Osman.